Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraberim. Jackie Murat'la yollarda gönül dostları el ediyoruz. Ve nereye doğru gidiyoruz? Sizlere Türkiye'min güzel antik kentlerini tanıtmak istiyorum. Çoğuna kendim gitmişimdir. Sizlere örnek olarak nereye diyelim mesela? Urfa Göbeklitaş, Adıyaman Nemrut Dağı, Efes İzmir, Olympos Antalya gibi yerlere böyle kısaca tanıtmak istiyorum sizlere. Görmesi gereken yerler buralar. Özellikle Avrupa'daki Türkler. Lütfen oralara gidin görünüz. Kapadokya. Kapadokya benim memleketim. Ve bu güzelleri görmek için haydi hep beraber yola çıkıyoruz. Ne diyoruz? Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele. Haydi bakalım antik kentleri gezmeye.
We are collecting donations for the MSLI Foundation, which supports humanitarian projects.
Dünyanın en eski yapısı Göbeklitepe. Milattan önce 9600-9500 civarına tarihlenen Göbeklitepe, dünyanın şu ana kadar bilinen en eski tarihi yapısıdır. Kaynaklarda tarihin sıfır noktası nitelendirilmesiyle de anılmaktadır. Yapıt, dünyanın bilinen en eski megalitleri olan taş sütunlarla bir dizi büyük dairesel yapıdan oluşmaktadır. Şanlıurfa merkeze yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta olan şehrin kuzeydoğusunda bulunuyor. Üst üste dizilmiş taşlardan ve dev sütunlardan oluşan Göbeklitepe, dini amaçlı yapılmış toplam 20 adet T biçiminde sütunlardan oluşuyor. Boyları 3-6 metre arasında değişen bu sütunların üzerinde insan ve hayvan figürleri bulunuyor. Tarihin bilinen en eski tapınaklarından biri olan Göbeklitepe, toplumların yaşamlarının ne kadar eski tarihlere dayandığını ispatlar nitelikte. Ancak o dönemde el arabası ve diğer inşaat malzemelerinin olmadığı düşünüldüğünde bu kadar büyük bir yapının inşa edilme süreci ise hala gizemini koruyor.
Urfa Göbeklitepe görülmesi gereken yerlerden biri. Ben gittim gördüm ve muhteşem harika yerlerde sizlerin de görmenizi tavsiye ediyorum. Ve şimdi yolculuğumuz nereye gidiyor? Tabii ki Antalya'ya. Olimpos'a gidiyor. İyi seyirler diliyorum.
We are collecting donations to the MSNI Foundation.
Hemşehrilerim, şimdi nereye geldik? Murat'la beraber geziyoruz. Jackie Murat yollardayken ben de yollara düşüyorum. Benim daha önce 2-3 defa geldiğim bir yer burası. Olympos. Olympos neresi? Gerçekten özgür yaşamın, sıra dışı eğlencelerin, ağaç evlerin burada olduğu ve düşük ücretle kalınabilecek, sırt çantalı da yola çıkarıp otostopla gelen bir sürü insanın gelmek istediği son yer ve en zevkli geceler burada. Tabii şu anda biz Olympos Antik Kenti'nin hemen girişindeyiz. Giriş öncesinde burada dağcılık ve tırmanma eğilimi olan insanların antrenman yapabileceği çok müthiş bir parkur var. Ve bu parkurda şu anda Avustralyalı, İtalyanlar gelmiş, eğitim yapıyorlar. Şurada yine yardımcılar yapıyorlar, çıkıyorlar. Olympos tarihte ilk olimpiyatların düzenlendiği alandır. Şu dağ ve arkası, şu dağ, bu dağ ve arkası dünyada ilk olimpiyat şehrinin krallar adına düzenlendiği yerdir. Ve akşam olunca çıkacağız inşallah. Çıralı dediğimiz yanar taş olan dağdan yanan alevlerin etrafında romantik saatler yaşayacağız. Orada inşallah bir kırmızı şarapla beraber o güzelim denizin mimozasını, ay ışığını birlikte yaşayacağız inşallah. Görüşmek üzere. Göstereceğiz size antik kenti. Arkadaşlar şu anda Olympus Antik Şehri'nin en önemli yerlerinden birinde bulunuyoruz. Şehri geziyoruz, gezmek de bitmiyor. Hükümet ve arkeologlar burada şu anda çok büyük çalışmalar yapıyor. Şu anda Roma tarihinin en ünlü komutanı Marcus Aurelius'in, çok duymuşsunuzdur filmlerde, Roma tarihinde mezarının başındayız. Burası Marcus Aurelius'in mezarının olduğu yer. Bakın lahitler. Çok önemli bir yer. Çok, yani Roma döneminin en önemli komutanlarındandır.
So, as you understood, here was a tomb of Marcus Aurelius, very famous commander, who was here buried behind us. Imagine, this is an iconic place we should visit together, so come and visit.
Okay.
<laughs>
Evet, şu anda gerçekten tarihi bir andayız. Burada şu gördüğünüz alan yaklaşık 2500 yıl önce, yani milattan önce 100 ila 4. yüzyılda Romalılar dönemindeki antik Olimpiyat şehri. Bu bulunduğumuz alansa Olimpiyat şehrinin krallar baş piskoposluk sarayı. Roma döneminde cumhuriyetleri yönetebilmek için şimdiki vali benzeri başpiskoposlar atanır ve onlara da ihtişamlı saraylar yapılırdı. Biz şu anda bu sarayın içindeyiz. Şu anda son 4 yıldır Kültür Bakanlığı'nca burada kazı yapılıyor. Tarihi eserler açığa çıkarıyor. Gerçekten o dönemde muhteşem bir taş işçiliği, muhteşem bir şehir dizaynı söz konusu. Yürüdükçe bunu daha iyi anlıyoruz. Kanalizasyon sistemine kadar var. Ve hakikaten şu anda tarihin üzerinde 2500 yıl öncesine gidiyoruz. Değişen, doğa değişmemiş, tabiat değişmemiş, hava değişmemiş, su değişmemiş ama biz insanlar sürekli değişiyoruz. Bu tarihi görmemiz lazım. Bu noktadan yaklaşık 200 metre ileride de çok muhteşem Çıralı sahili ve Olimpiyat sahiline gideceğiz. Akşam da Yanartaş'a, Çıralı'daki Yanartaş'a gideceğiz. Olimpiyatların ilk ateşinin yakıldığı yüce krallara, antik Roma krallarına olimpiyat düzenlenen şehrin başlangıcına gideceğiz. Hadi buyurun.
Evet sevgili dostlar, güzel memleketimin güzel yerinden Olimpos'a geldik ve Olimpos'un denizindeyiz. Akşam ne yapıyoruz? Akşam ne yapıyoruz? Tabii ki Çıralı'ya çıkarıyoruz, kamp kuruyoruz. Tarihin, doğanın güzelliklerinin tadını çıkartıyoruz. Ne diyoruz? Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları öyle. Yanımda İngiltere'den Deniz var. Arkamda Kaşkay Türk'ü, Sahip dostum var Finlandiya'dan ve kamerada komutanım Ercan Eraslan var. Hepiniz Allah'a emanet olun. Jackie Murat Yollarda, gönül dostları el ele, ben giderim Türkiye'nin başka yerine.
We are collecting donations for the MS Foundation, which supports humanitarian projects around the world.
Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele yine Türkiye'min, memleketimin güzel yerlerinden bire geldik. Salagassos Antik Kent'e geldik. Arkamda görüyorsunuz Marcus Aurelius'un yeriymiş burası. Devamını komutanım anlatacak burada sizlere. O daha iyi biliyor tabii ki tarihi buralarının. O anlatacak. Ne diyoruz? Haydi komutanım, devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, Çeşme'ye geldik. Az sonra Ercan arkadaşım buranın hikayesini anlatacak size. Birazdan. Görüyor musunuz? Heykellerde her şey orijinal duruyor burada. Gerçekten muhteşem bir tapınak. Az sonra devam ediyoruz. Buranın güzelliklerini size önce göstereyim. Ondan sonra Ercan arkadaşım size buraları tanıtacak.
Evet, burası Salagassos Antik Şehri'nin en önemli yapıtı. Bura Roma döneminin en büyük kültür şehirlerinin biri olması hasebiyle Marcus Aurelius döneminde bu agora, yani meydanı süsleyen bir çeşme yapıttır. Yaklaşık 8 metreden inen su. Şu anda bu sudan biraz sonra içeceğim. Bu su Anadolu'da var olan bilinen ve şehrin kuruluşu M.Ö. 3000 yıl, şu anda 2024'teyiz, yaklaşık 5024 yıldır, yani 5000 yıl ortalamasında akan bir çeşmeden su içme şerefine nail olacağız Murat'la birlikte ve inşallah ömrümüz de böyle uzun olur, gönlümüz de böyle uzun olur.
Donations to the MSNI Foundation, which supports
Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele nereye geldik? Termassos'a, antik şehre geldik. Burası Antalya'ya 30-40 kilometre uzaklıkta ve gelmeye, görmeye çok değer yer. Ne diyoruz? Jackie Murat'la yollardayız diyoruz. Gönül dostlarıyla el ele sizlere şimdi Termassos'u tanıtacağım. Ben yukarıya en tepeye doğru gidiyorum. Siz de gelin benimle bir bakalım. Buraya tek başıma geldim ve tek başıma çıkacağım. Hava yağmurlu biraz. Güzelce şöyle bir seyredelim. Bakalım nasıl olacak. Saygılarımla diyorum. Takibe devam edelim.
Evet sevgili dostlar, şimdi yukarıdan aşağı indim. 3 kilometre yukarı çıktıktan sonra ve daha da yukarı çıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ta yukarılara tırmanabiliyorsunuz. Maalesef hava şartları nedeniyle çıkamadım. Ve inanın burayı görmek çok güzel. Ama insan aklı ermez buralarda nasıl ve nasıl yaptılar, nasıl çıktılar. Gördüğünüz gibi tam dağın eteğinde, Toros Dağı'nın eteğinde, burada böyle. Buradan tiyatroya giriş. Dedim ya, kışın gününe hava şartları her yerde yukarılarda gördüğünüz yerlerde Termassos yani şehriymiş burası. Ve gördüğünüz gibi iniyorum böyle. Yukarıya bakar mısınız? Yukarıya. Yukarıya bakar mısınız? Neredeydi ana ev ya? Ha evet. Yukarıyı görüyor musunuz? Tam karşıdaki heykelleri falan. Görüyor musunuz? Yani nasıl orada insanlar yaşadı? Nasıl çıktılar? Nasıl bu binaları yaptılar? Sisten dolayı görünmüyor şu an. Gördüğünüz gibi. Yağmur da kesildi bu arada. Çok güzel.
We are collecting donations for the Events Alive Foundation, which supports
Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el eleyiz yine. Yine bir muhteşem yerdeyiz. Türkiye'mizin güzel yeri, tarihi yeri Aspendos Tiyatrosu. Yukarıda gördüğünüz gibi tiyatromuzu bu Romalılardan kalma ve bu tiyatromuzun özelliği burada hiçbir ses sistemi kullanılmadan konserler, programlar yapılıyor. Anadolu Ateşi burada program yapıyor ve tarihten kalma. Şimdi buradan bir bağırdığımda Eko, aha oradan ses geldi. Ha. <laughs> Oradan sesler geliyor. Yani insanlar birbirlerine bağırdığı zaman kameramanım göstersin, oradan eşine sesleniyor. Oradan o duyuyor yani. Ne güzel değil mi böyle? Ve nerede Aspendos Tiyatro bilmeyenler için tabii ki Google'e verdiğinizde görebilirsiniz ama Antalya Serik Manavgat İstikameti ve buradasınız yani. Çok güzel yer. Ben tavsiye ederim. İlla ki görünüz yani. İlla ki görünüz. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Ben çıkıyorum. Kameramanım arkadan geliyor.
Every day I wait for you to come. After all, you have set me free, and I'll be here, always near, always near.